Sevgili öğretmenler, hepinize merhaba, hepinize selam olsun. Bu hafta tercih haftası, gergin bir hafta, stresli bir hafta. Bu yüzden sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugün geçmişte dikkatsiz tercih yapanların ne gibi sıkıntılar yaşadıklarını, daha sonra nasıl pişmanlıklar yaşadıklarını biraz anlatacağım. Doğal olarak tercih yaparken nelere dikkat etmenizi, zaten geçmiş videolarda biraz değindik ama burada biraz daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım sizlere. Bugün bir atkıyla çıkmak istedim. Hocam bu evin içinde ne atkısı derseniz, bu atkıyı bana 3 yıl önce bir velim örmüştü. O zamanlar çocuğu öğrencimdi. Şimdi de aynı çocuğun kardeşi öğrencim. Size biraz motivasyon sağlasın istedim. Öğretmenliğe başlamak için zaten sabırsızsınız. Zaten heveslisiniz ama hevesiniz biraz daha artsın istedim. Size de bol bol atkılar ören, çoraplar ören, eldivenler ören, bereler ören velileriniz olsun inşallah. Evet, şimdi konuya gelelim. Sevgili arkadaşlar, bir kere tercih haftası neden çok önemli, bundan bir bahsedelim. Siz artık okul seçmekten ziyade yaşamak için kendinize bir şehir seçiyorsunuz. Buna dikkat. Bazen şöyle sorular geliyor. Hocam en iyi şehir hangisi? Hocam listedeki en güzel yer hangisi? Böyle birçok soru geldiği için bunları cevaplamakta zorlanıyoruz. Zaten birçoğunu cevaplayamıyoruz. Arkadaşlar bu soruların net bir cevabı yok. Çünkü herkese göre değişir. Sen önce kendine şu soruyu soracaksın. Bu soru sadece senin cevaplayabileceğin bir soru. Ben nasıl bir şehirde yaşamak istiyorum? Bir şehirden beklentin ne? Sana göre en iyi şehir İstanbul'dur. Bana göre en iyi şehir Adana'dır. Başkasına göre en iyi şehir Urfa'dır. Bu herkesin kendi yaşam tecrübeleri, kendi yaşamdan beklentileriyle alakalı. O yüzden lütfen bu soruları kendiniz cevaplamaya çalışın. Kendinizle baş başa kalın. Ne yapmak istiyorum? Nerede yaşamak istiyorum? Şehir belirledikten sonra okulları tek tek arayın. Örneğin mesela İstanbul'da çalışmak istiyorsun. İstanbul'un neresi? Hangi okul? İstanbul'daki arkadaşlarına danış, İstanbul'daki hocalarına danış. İstanbul'daki okullara ulaşmaya çalış. Okulları ara. Okulları şöyle düşünmeyin. Hani genel olarak bir öğrenilmiş çaresizlik var herkeste. Hocam devlet kurumları telefona bakmaz. Evet öyledir. %90'ı bakmaz ama okullar ve ilçe milli eğitimler için bu geçerli değildir. Belki telefon çok meşgul olur. Daha sonra arayın, daha sonra düşürebilirsiniz ama telefona bakarlar arkadaşlar. Çünkü okullardaki idareciler tatilde de oradalar. Milli eğitimden haberler gelebiliyor. Başka durumlar olabiliyor. Devamlı telefonun başında olabiliyorlar. Yani ulaşma ihtimaliniz yüksektir. En azından gün içinde birkaç kez ararsanız birinde muhakkak açacaklardır, bilginiz olsun. Hocam peki okulu aradık.
Neleri soracağız okula? Okulu arayıp ne diyeceğiz? Çünkü biliyorum yani ne konuşacağınızı da bilemeyebiliyorsunuz. Sürece o kadar yabancısınız ki. Ben şuraya biraz notlar aldım sizler için. Mesela en önem verdiğim benim ve birçok başka arkadaşlarımızın, arkadaşlar konaklama. Okulu arayacaksın. Okuldan bir idareci telefonu açacak. Diyelim ki okula ulaşamadın. Başka bir okulu ararsın. Ona ulaşınca diğer okul hakkında bilgi alırsın. Hocam şu okula ulaşamamıştım. O okul hakkında bilgi verir misiniz? Oraya da ulaşamadın, ilçe milli eğitimi ara. Genel olarak bilgi verir sana ilçeye dair. Detaylı bilgi veremez ama hocam bu ilçe şöyledir, şöyle değildir gibi. Konaklama. Öğretmenler nerede kalıyor? Okula atananlar nerede kalıyor? Merkezdeler mi? Gidiş geliş mi yapıyorlar? Lojmanı mı var? Servisi mi var? Ulaşım aynı şekilde okula nasıl gidip geliyorlar? Ne kadar maliyet tutuyor? Kira fiyatları nasıl? Okulun ısınma şartları nasıl? Bunlar hakkında bilgi alın. Mesela okul nerede? Bu çok önemli. Mesela arkadaşlar Türkiye siyasi haritasını önünüze koyuyorsunuz. Bakıyorsunuz Adana şu kadarcık bir yer. Ben Adanalıyım bu arada. Türkiye haritasında Adana şu kadarcık görünüyor. Adana'nın her tarafı birbirine yakındır gibi düşünebiliyorsunuz. Özellikle çok uzak yerlerde yaşayanlar. Ama Adana 2 milyondan fazla nüfusu olan koskoca bir büyük şehir. Türkiye'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi. Adana'nın bir yeriyle bir yerinin alakası olmayabilir birbirine. Mesela Adana var, örnek veriyorum. Okul öncesi listesinde açık olan Tufanbeyli. Adana var, Kayseri'ye daha yakın. Adana merkeze 2-2,5 saat. 1 metre kar yağar. Senede 6 ay soğuk olur. Senede 6 ay soba yakılır. Öyle bir yer. Adana'ya bağlı ama ta İç Anadolu'ya kadar gidiyorsun. Adana'dan git gel yaparım gibi düşünmeyin. Veya Adana merkez. Mesela Çukurova ilçesi var veya Yüreğir ilçesi var. Ha Yüreğir yine merkez iyidir ama mesela bir Çukurova'yla kıyaslanamaz gibi. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Mesela Adana'yı yazmak istiyorsan, Antep'i yazmak istiyorsan, Urfa'yı yazmak istiyorsan, Bitlis'i nereye yazmak istiyorsan arayacaksın ve detaylı bilgi alacaksın. Detaylı bilgi almadan dikkatsizce tercih yapanlar çok pişman oldular, bilginiz olsun. Dikkatsizlikten kasıt sadece o 40 tane okulu oraya yerleştirirken hata yapmak değil. Mesela buralarda yeterince araştırma yapmadan, yeterince önemsemeden, yeterince düşünmeden tercih yapmak da dikkatsiz tercih yapmaktır. Çünkü olaya dikkatini vermiyorsun. Net söylüyorum, sizin bu hafta uyumamanız lazım. Gece gündüz araştırma yapmanız lazım. Kılavuzda kaç tane okul varsa hepsi hakkında fikir sahibi olmanız lazım. Yoksa rastgele tercih yapmış olursunuz, bilginiz olsun. Mesela ne oldu arkadaşlar? 4-5 sene önce Bir öğrencimin başına geldi. Yeterince incelememiş, okula bakmış, okul şehir merkezinde. Oraya atandı, yazdı okulu, puanı da iyiydi. Ancak okulu aramamış, ilçeyi aramamış, hiçbir bilgi almamış. Gittikten sonra öğreniyor ki atandığı okul mülteci kampına görevlendirilmiş İl Milli Eğitim tarafından. Merkezde çalışacağım zannederken mülteci kampında Suriyelilerle çalıştı ve çok zorlandı başlarda. Mesela veli potansiyeli hakkında bilgi alın okulları aradığınızda. Bu da başka bir konudur. Mesela kimi insan yabancı uyruklu insanlarla çalışmaktan keyif alır. Ben onlardan biriyim. Suriyeli olsun, Afgan olsun, aklınıza ne geliyorsa bana büyük bir haz verir. Ama çoğu insan bundan zevk almaz. Çile gibi gelebilir, kötü hissedebilir. Özellikle Ege Marmara tarafındakiler pek hiç alışık değildir böyle bir kültüre. Hani biz Adana'da büyüdüğümüz için veya işte yakın iller Hatay, Antep, buralar çok kültürlü iller olduğu için her çeşit insan var. Türkü de var, Arabı da var, Lazı da var, Kürdü de var, Zazası da var. Biz buna alışığız. Ama örnek Çanakkale'den gelen bir insan, örnek Muğla'dan gelen bir insan çok zorluk çekebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Düşünmeye çalışıyorum başka değinmediğimiz önemli ne kaldı diye. Mesela okulun ısınması. Arkadaşlar okul nasıl ısınıyor? Okul soba mı yakılıyor? Kalorifer sistemi mi var? Bunları sorun idarecilere. Yoksa her gün soba yakmak zorunda kalabilirsiniz. Soba yakmayı bilmeyen öğretmenler olabilir. Ha tabii geldiniz mi dünyanın sonu değil. Öğrenirsiniz. O kadar da uçuk kaçık karamsar olmayın ancak bunları bilin. Sonra geldiğinizde büyük bir kültür şoku yaşamayın diye söylüyorum. Sadece okul çalışmaktan ibaret değil. Geleceksin, bu şehre yerleşeceksin ve en az 4 sene burada kalacaksın. 4 sene burada yaşayacaksın. Buna göre karar ver. Artık kendine yeni bir yaşam alanı seçiyorsun. Bunun dışında değinmediğim başka bir şey sanırım kalmadı arkadaşlar. Benim aklıma gelmeyen bir şey varsa sorabilirsiniz. Yorumlara veya Instagram'dan yazabilirsiniz. Bakıp yetişebilirsem cevap vermeye çalışırım. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.